8. hafta başladı derken Trabzonspor ilk defa yeniliyor. Ne oldu Trabzon? Hakemsiz olmuyor değil mi? 90+4'te gelen golle kaybediyor. Ve Alanya Fenerbahçe. Evet, Fenerbahçe Kasımpaşa. Evet, Gaziantep Futbol Kulübü Fenerbahçe maçı. Şimdi Gary Rodriguez vur oğlum. Gary Rodriguez penaltı. Penaltı. Tabii ki. Şimdi Yeni Malatya Galatasaray, Alanya Fenerbahçe, Rize, Başakşehir, Sivas, Göztepe. 4 maçta önemli 4 maç yani. Bu nasıl bir fikstür arkadaş? Birisini pazarı falan alaydınız. Sivas 5-0 yeniyor Yeni Malatya'yı deplasmanda. Yatabare 4 gol. Evet, İsa'ya bir teklif var. Hasan Ali'ye de bir teklif var Birleşik Arap Emirlikleri'nden. Nereye döndü? Kanabıyık. Şimdi inanılmaz bir hata. İnanılmaz bir hata. Galatasaray Beşiktaş. Evet, bir derbiyle açıyoruz 10. haftayı. Sivas Trabzon. Maçlara bak maçlara. Helal be.
Şimdi ben bunların tanrısı mıyım?
Evet, artık benim de tanrım.
Ne desem yaparlar mı?
Yaparlar.
Öyleyse bağırın ulan, Fenerbahçe çok yaşa!